Bir Çinli doktor neredeyse hastalarına havuçlara bal koymaları için yalvarıyor, çünkü asla başka bir sinüzit yaşamayacaksınız ve mukustan muzdarip olmayacaksınız. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bu ev yapımı tarif kesinlikle size yardımcı olacak. Havuça ihtiyacın olacak. Havucu iyice yıkayıp dilimler halinde keserek başlayın. Havuçla yapılan bu doğal ilaç çok güçlüdür. Büyükannem ne zaman burun enfeksiyonu geçirsem bu ev yapımı ilacı hazırlardı. Bu şurup sadece lezzetli değil, aynı zamanda balgamla savaşmaya ve sinüziti kontrol altına almaya yardımcı olabilecek, ayrıca birçok sağlık faydası sunabilecek inanılmaz tıbbi özelliklere de sahip. Ardından havuç dilimlerini suyla bir tavaya koyun ve pişirin. Havuç çok yumuşak olana kadar bekleyin. A vitamini, mukoza dokularının sağlığı için gerekli. Bu, havuçların enfeksiyonları önlemeye ve mukus birikimini azaltmaya yardımcı olabileceği, böylece balgam ve sinüzit semptomlarını giderebileceği anlamına gelir. Sonra havuç dilimlerini bir tabağa aktarın. Sinüzitten muzdarip olanlar, özellikle soğuk günlerde bu duygunun korkunç olduğunu bilirler. Yüzünüzde, başınızda ve daha fazlasında ağırlık hissedersiniz. Ama merak etmeyin, bu karışım vücudunuzun tüm alanlardaki balgam birikimini ortadan kaldırmasına çok yardımcı olacak. Havuçları çatal yardımıyla ezin. Havuçları tamamladıktan sonra yarım limon ekleyin. Limon, bağışıklık sistemini güçlendiren ve sinüzit gibi enfeksiyonlarla savaşmaya yardımcı olan C vitamini içerir. Ek olarak, limon burundaki iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olabilecek anti-enflamatuar özelliklere sahiptir. Sadece limonu havucun üzerine sıkın ve iyice karıştırın. Son olarak iki yemek kaşığı bal ekleyin. Şeker hastasıysanız veya bal üzerinde kısıtlamalarınız varsa sadece limon ve havuç tüketin. Bal, enfeksiyonlarla savaşmaya ve öksürüğü gidermeye yardımcı olabilecek etkisi ve antiviral özellikleriyle bilinir. Tercihen yemeklerden önce günde üç ila dört kez bu şuruptan yiyebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.